Herkese merhaba, ben Erkan Kandemir. Videoma başlamadan önce kanalıma abone ve bildirim açarak önceden haberdar olabilirsiniz. Çukur dizisinde bu hafta neler olacak? Gerçekleri öğrenen Vartolu'nun gözünü intikam bürüyecek. Karaca'nın ölümü Yamaç, Akın ve Cumali'yi de çilede çıkaracaktır arkadaşlar. Mekke'nin Urla'da boş dönmesi Celasun'un öldüğünü de işaret edecektir. Artık köşe bucak amcayı arayacaklardır. Amca ile Koçovalı arasında savaş çıkacaktır. Dizinin sonuna doğru güzel aksiyona izleyebiliriz. Emin'in mektubu dizinin bitimine doğru belli olacaktır. Yine bir ters köşe geliyor sanırım. Amca Yamac'ın babası çıkabilir. Amcanın istemediği bir mektup olduğuna göre onunla ilgili bir şey olduğunu da gösteriyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.